Annem, hepimiz bir şekilde doğarken ağzımızın çıktığı kadar çığlık çığlığa ağlayan bebeklerdik. Ta ki anne tenine kokusuna kavuşana kadar. Kollarında anne şefkati, anne sesi, anne sıcaklığı bulana kadar. Bir an uzağına düşmek istemeyiz. Baktığımız her yerde anne görmek isteriz. Hayatımızdaki bütün güzellikleri, bütün acıları çatısının altına toplayan annem. Yüreğimde tahtlaşan, ömrünün son demine kadar aklımda olan ve asla yeri dolmayan, çok ince düşünen, fikirleriyle yön gösteren annem. İçim daraldığında her an muhtaç olduğum, işini gücünü bırakıp yükümü almaya çalışan annem. Başım sıkıştığı anlarda yüzümdeki gülücükleri yaşatmak için desteğini esirgemeyen annem. Yüreğim dara düştüğü en zor zamanlarda güzellikler toplayıp içime yaşama sevinci koyan mukaddes annem, annem. Gecesini gündüzüne katıp en güzeli için çalışan melek yüzlüm. Gönlümün sultanısın ey güzel annem. Sevmeyi öğrendim sayende. Her zaman var olacak sevgin kalbimde. Başka bir anlamı yok gün doğumlarının. Sen hep güneşten önce uyanırdın annem. Sabah çayımızı göz göze içmeden başlamazdın işe güce. Oy benim çileli gülüşlüm, saç teline kadar yürekli annem, sürmeli gözlüm, nasırlı elleriyle emek veren, yüreğiyle ömrüme işlenmiş en güzel türkü gülüşlü cennetim. Can bildiğim, sırtımda dağ olan, nefesi iliklerime kadar işleyen, hissettiren, beni sen kadar aşkla seven tek varlık. Bir dünya istiyorum, annelerin ölümsüz olduğu. Bir gece istiyorum yıldızlarla aydınlatılmış. Bir gündüz istiyorum camlarda yol gözetmeyecek. Bir sabah istiyorum hiç kışa bulaşmayacak. Ve hiçbir anne gözyaşı dökmeyecek.
Hiçbir anne gözyaşı dökmeyecek. Şiir Nuran Yazıcı. Yorum Nursevil Aydoğmuş.